Merhaba arkadaşlar, çalışmalar herkese. Ekim ayında da kampanyalarımıza kaldığımız yerden hiç ara vermeden devam ediyoruz. Şöyle ki videonun açıklama kısmında benim blogum muratyücedağ.com'un linki var. Bu linke girdiğiniz zaman kampanyaları görüyor olacaksınız. Hem Udemy'ye ait hem de kitaplarıma ait kampanyalar devam ediyor. Şu anda Udemy'de mevcutta Ekim ayı itibariyle 14 tane kursum var. Uygulama geliştirerek C# öğrenimle başlayan kurslarım toplamda 14 tane. Birazdan listesini göstereceğim. Bağlantıdan kampanya kodu Ekim 2020, I harfiyle büyük harflerle Ekim 2020 şeklinde kampanya kodu kullanarak herhangi bir kursumuzu 50 TL'ye satın alanlara Udemy'de bana ait istediğiniz 4 tane kursu hediye ediyoruz. Böylece 5 tane kurs 50 TL, her bir kurs ise sadece 10 TL'ye gelmiş oluyor. Biz bu kampanyayı 2019 yılının Aralık ayında başlattık. Hiç ara vermedik, devam ettik. Şu anda Ekim ayına geldik. Yani aradan yaklaşık bir 11 ay geçti. 11 aydır sürdürüyoruz kampanyayı. Öğrenciler olabildiğince ya bedavaya ve en yakın, hani en ucuz, en düşük fiyatta öğrenciler eğitimlere ulaşabilsinler diye bu şekilde kampanyaları sürdürüyoruz. 14 tane kursum var. Uygulama geliştirerek C# öğrenin kursu, C# ile DevExpress'te SQL tabanlı ticari otomasyon geliştirin kursumuz, C# ile 25 derste 25 uygulamalı proje kursu, C# ile OOP temelleri adım adım katmanlı mimari kursu, ASP.NET Bootstrap ile SQL tabanlı web projeleri geliştirin kursu, MVC5 ile sıfırdan adım adım web projeleri geliştirme kursu, ASP.NET ile CV sitesi ve film dizi yorum sitesi projeleri kursu, MVC5 ile sıfırdan admin panelli dinamik CV sitesi kursu. Bu kurs şu an eksik, o yüzden puanlaması biraz düşük diğerlerine göre. Çünkü eklenmesi gereken bazı videolar var. Henüz eklemedim. Bunu da ekleyeceğim inşallah. Ekim ayı içerisinde bu kursu tamamlamış olacağız. Sorgularla adım adım SQL veri tabanı programlama kursu, MVC5 ile 3 panelli kütüphane yönetimi kursu, C# ile DevExpress'te teknik servis ve ürün takip sistemi kursu ki benim Udemy'de en keyif alarak çektiğim kurs buydu. Yani benim favori kursum bu kendi kurslarım arasında. ASP.NET MVC5 ile online ticari otomasyon kursu ve çekimleri devam eden, geçtiğimiz ay yayınladığımız ama henüz bitmeyen, daha yaklaşık bir 18 saatlik ekleme yapılacak olan C# ile DevExpress ve MVC5 ile otel rezervasyon sistemi, bir de ücretsiz kursum bir yazılımcının yol haritası. Herhangi bir kursumuzu videonun açıklama kısmındaki bağlantıdan 50 TL alanlara 4 tane kurs hediye ediyoruz. Yapmanız gereken tek şey satın alma işleminden sonra hemen bana Udemy üzerinden mesaj atmanız. Oradan koordinatörümüz yönetiyor Udemy'deki mesaj hesabımızı. Kendisi size hediye kurslar için yardımcı olacaktır. Bunun dışında 4 tane yeni kurs hazırlığı içerisindeyim. Bunlardan bir tanesi C# ile Design Pattern, bir tanesi MVC5'te kurumsal mimaride projeler geliştirme, bir tanesi MVC5 ile e-ticaret, bir tanesi de ASP.NET Core MVC ile Adım adım web geliştirme kursu. İnşallah yıl sonuna kadar toplam kurs sayımızı 18'e çıkarma hedefindeyim. Sürekli olarak çekimler devam ediyor. Bir yandan da kitap çalışmalarım sürüyor. Şu anda mevcutta arkadaşlar 3 tane kitabın, biri de set olmak üzere 4 tane satış kanalımız var. Herhangi bir kitabımızı buradan aldığınız zaman buna göre C# eğitim kitabı, çocuklar ve yeni başlayanlar için C# kodum ve sorgularla adım adım SQL programlama kitaplarımızda 2 adet, yani her biri için 2 adet. C# eğitim kitabı ve sorgularla SQL kitabı set olarak alınınca da 3 adet Udemy kursu hediye ediyoruz. Bunların tamamı burada benim blogumdaki anlaşmalı bayilerimizde yapılan alımlarda geçerli. Bir yandan da yeni kitap çalışmalarım devam ediyor. Bu şekilde Ekim ayında da kampanyalarımız devam ediyor. Satın aldıktan sonra yapmanız gereken tek şey Udemy üzerinden bana mesaj atmanız. İyi çalışmalar, hoşçakalın.